Allah'ım, bugün çok güzel bir gündü. Uzun süredir buralara böyle güzel yağmur yağmamıştı. Pencereyi de açan annem, bana yanıma gelsene, bak mis gibi toprak kokusu. Hadi içine çek. Hmm, ne güzel de kokuyor. Allah rahmetini üzerimizde gezen bulutların içinden nasıl da yağdırıyor. Bu yağan yağmurlarla toprağa ekilen sebzeler, ağaçlar, çiçekler büyüyüp yeşerecek. Düşünsene ya yağmur yağmasaydı? Ormanlar kurur, hayvanlar da evsiz kalırdı, dedi. Sonra ellerimizi açtık ve dua ettik içimizden. Gözlerimizi de kapattık. Yağmur az yağan, hatta uzun süre yağmayan yerler olurmuş. İnsanlar çoluk çocuk yağmur duasına çıkarlarmış. Annem bir ara dua eden ellerimi ellerinin içine aldı ve dedi ki, Allah'ım bize verdiğin türlü türlü nimetler için ve senin rahmet hazinelerinden gelen bu güzel yağmurlar için sana şükürler olsun. Bizleri elimizdekini kaybetmeden değerini bilenlerden eyle. Bize susuzluk ve açlık yaşatma. O kadar açlık ve susuzluk çeken insanlar varken ihtiyacımızdan fazlasını harcamayalım. Nasıl ki bu güzel yağmurunla kurak toprakları yeşertiyorsun, kalplerimizi de senin sevginle daima yeşert Allah'ım. Amin. Seni çok seviyorum. Allahu Ekber. Allahümme eslemtü veçhi ileyke. Allah'ım kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. Amin.